Her zaman Coca-Cola.
Uçmaya hazırlanın.
Yudum kullanan 10 aile bu ay Paris seyahati kazanıyor. Geniş bilgi Yudum ambalajlarında. Mayıs çekilişini kaçırmayın.
Eski televizyonunuzu 2 milyona alalım, mükemmel bir Arçelik'le değiştirelim.
Uf usta, bunlar plastik mi?
Plastik ya, plastik bomba. Türkiye'nin en lüks plastik boyası bu işte. P1 Polisan'dan.
Polisan'dan, dünyanın en iyi boyacılarına.
İleri teknolojiyi görünce kaçırmadım. Bir koydum, 5 kazandım. Tercihim Mazda.
Mazda, her yönüyle kazandırır.
Kırmızıda dur, mavide geç, kendini dinle, aslını seç.
Haydi şimdi çık meydana, haydi göster kendini, rengini seç, maviye geç.
İpana yumurta testi kanıtlıyor. Dişler fırçalanmazsa aynen böyle güçsüzleşir, yani çürür. Ama İpana ile düzenli olarak fırçalanan dişler bu taraf gibi sapasağlam kalır. İpana diş çürümelerine karşı en güçlü florit formülü.
Büyük keşifler Bianchi ile yapılır.
Türk ev hanımlarını önemli bir gelişmeden haberdar etmek üzere Procter & Gamble'ın Uluslararası Araştırma Merkezi'ndeyim. Otomatik çamaşır makineleri için beyaz ötesi araştırmaları burada sürüyor. Birçok yıkamadan sonra erişebildiğiniz en mükemmel beyazlık bu değil mi?
Artık değil. Bakın, bu beyazlık geçmişte kaldı. İşte dünyanın yeni beyazlık standardı. Otomatik makineler için beyaz ötesi.
Nasıl başardınız?
Mükemmel deterjanla özel bir beyazlatma sistemini birleştirdik ve otomatik makineler için beyaz ötesine ulaştık. Buluşumuzu Türkiye'de yeni beyazlatıcılı Alo Ultramatik'te kullanıyoruz.
Yeni Alo Ultramatik mi?
Evet, yepyeni. Beyazlatıcılı. Gelin testlerimize katılan ev hanımlarıyla görüşün.
Nasıl?
Fark çok şaşırtıcı. Bir eski beyaza bakın, bir de yenisine. Daha ne isterim?
Beyaz ötesini otomatik makinenizde yeni beyazlatıcılı Alo Ultramatik'le siz de keşfedebilirsiniz.
Ben çağımı yaşarım. Gelişmelerle, başarılarla. Kırışıklarla mücadelede L'Oreal laboratuvarlarının son buluşu Plenitude Aktif Antirid'i seçtim. Kırışıklara karşı etkin krem.
4 haftalık kullanım sonunda aktif antiridin kırışıklarda gözle görülür azalma sağladığı, cilde pürüzsüz bir görünüm kazandırdığı bilimsel testlerle kanıtlanmıştır.
Kırışıklarım azalıyor. Cildim daha pürüzsüz, daha diri. Cildimin gençlik ışıltısı kazandığı açıkça görülüyor.
Plenitude Aktif Antirid, yaşlanma etkilerini geciktirir. L'Oreal'den.
Güneş ısıtınca Cornetto herkesi sarar. Kalplerdeki kaymak hepsinde aynı duygu. Kalplerdeki kaymak büyüler ve sarar. Cornetto kalplerde.
Halis sütten Cornetto, kalplerdeki kaymak.
Bu duyguyu sen de yaşa.
Bluzuna bayıldım.
Babaannem işledi.
Cırt diye gitti. Ayşe teyzesi, lekelere çamaşır suyu kullanıyorum, sonuç bu. Sıradan bir çamaşır suyu kullanıyorsun, Ace'yi dene. Niye Ace? Süper saf Ace özel formüllüdür. Ace lekelere düşman, çamaşıra dost. Sen de acele. Haklıymışsın, artık aceliyorum, bluzları sapasağlam, cırtsız. Ben de aceci oldum.
Ace'ye güvenin. Ace lekelere düşman.